Efendim tekrar merhaba. Şimdi iki tane çarşaflı kızımızla sokakta röportaj yapıyorlar. Ve diyorlar ki mevcut iktidara oy verir misiniz? Hayır diyorlar. Gideceklerini düşünüyor musunuz? İnşallah diyorlar. Şimdi bu iki tane kızın herhalde hani oyuncu falan mı dedim acaba? Şimdi iktidara oy verirsin, oy vermezsin. Tayyip Erdoğan'ı seversin, sevmezsin. Ama çarşaflı iki tane kızın bunu söylemesi gerçekten çok büyük bir vicdansızlık. Ki beni biliyorsunuz, ben tesettürü, çarşaflı kardeşlerimizi canım pahasına korudum ve gerçekten doğru tesettürü hala savunuyorum. Ama bu ülkede neler yaşandı? Kendilerine nasıl insanlık dışı muamele yapıldı? Okuyamadılar, hiçbir yere neredeyse giremediler. Onlara Kara Fatma denildi. Bu kadar aşağılandı. Bir girin Google'a girin, yirmi sekiz Şubat yazın neler oldu? on iki Eylül yazın ne oldu? Ve ilk fırsatta ellerine fırsat geçse aynı şekilde kendilerine davranılacak. Bugün kalkıp da böyle sanki bu özgürlüklerini bugün beğendikleri diyeyim veya kimi beğeniyorlarsa onlardan almış gibi ya da bu özgürlüklerin bedelini ödeyenler kim bilmeden bu şekilde şımarıkça konuşmalarını gerçekten çok cahilce ve vicdansızca buldum ve nankör, nankörce buldum. <clears throat> Böyle bir nankörlük olamaz ya. Gerek çarşaflı gerek tesettürlü diyeyim. Çünkü bugün yine bir yerdeydim. Yani bazı bayanlar da takmasanız daha iyi ya. Yani başörtüyü aksesuar olarak takıyorsanız bu bir aksesuardır diyeyim. Tesettürlü insanların gerçekten hiçbir şeyini beğenmeseniz yollarına köprülerine bir şey diyemezsiniz. Ama özellikle kıyafet özgürlüğünde Tayyip Erdoğan'ın bu özgürlüğü sağladığını ne inkar edebilirsiniz ne de böyle unutarak böyle nankörce davranabilirsiniz. Oy ver verme beni ilgilendirmez ama bunu bu şekilde gülerek ve böyle şımarıkça söylemen. İnşallah oyunculardır. İnşallah birileri tutmuştur. Çarşafı öylesine giyip bunu yapmışlardır. İnşallah böyledir. Çünkü ben gerçek manada tesettürlü olan bir insanın bunu nasıl düşünebildiğine inanmış değilim. Ben başı açık bir insan olarak ailemdeki kapalı insanların, başta ablam olmak üzere, kuzenlerim olmak üzere neler çektiğine yakinen şahidim. Çocuktum, şahidim.
Kadın başörtülü oğlunun yemin törenine gidemiyor. Kadın başörtülü oğlunu vatan için yollamış, belki de şehit olacak. Onun askeri hastanede yatarken hastaneye girip ziyaret edemiyor. Askeriyeye giremiyor. Neler? Öğretmenler çalışamıyor, kadınlar çalışamıyor, doktorlar çalışamıyor. Daha bir sürü bunları anlatmayayım. İkna odaları, Nur Serter'in kurduğu üniversitelerde kızları çağırıp başını açmaya, ikna etmeye çalışanlar, fotoğraf için peruka takanlar falan. Ha bırak bunları, o çarşaflıları zaten yani asla ve katiyen onlar hepten öcü ve Kara Fatma diyorlardı. Yazık. Ya ne olursa olsun, bak tekrar ediyorum, oy vermesen de sokakta bunu böyle söylemek, bu bir şuursuzluk. Bu gençlere anlatın ya, anlatmadınız mı? Ne zannediyorsunuz? İlk ellerine fırsat geçtiğinde değişen bir şey olmayacak daha. İki ay önce miydi neydi, C H P'li bir vekil de herhalde. Ne dedi? Asker, askeriyede namaz kılanları sizin de onu da yapacağımızı biliyoruz gibi bir şey söyledi. Buna benzer şeyler. Sizin medet umduğunuz şey bu mu? Bak siyasete girmek istemiyorum, siyaseten söylemiyorum. Keşke AK Parti'nin yerine başka bir sağ parti çıksa da, ama doğru düzgün bir sağ parti çıksa da hiç değilse doğru bir yere yönelirsiniz. Kusura bakmayın. Alın bugün Altılı Masa'nın ortaklarından Ahmet Davutoğlu'na diyor ki, Mehmet Akif Ersoy Habertürk'te diyor ki peki diyor altılı şey oldu. Cumhurbaşkanı dedi ki hayır, hemen diyor kendimiz geri çekeriz, ülke seçime gider. Ya siz daha hiç, hiçbir şey çıkmaz. Meral Akşener zaten kafasına göre takıl almış İmamoğlu'nun yanına. Onu Cumhurbaşkanı adayı yapmak için uğraşıyor. O ayrı bir takılıyor. Öbürü ayrı bir takılıyor. Arada Karamollaoğlu çıkıyor. O ayrı bir takılıyor. Bundan mı medet umuyorsunuz? Siz zannediyor musunuz ki bu masadan sizin özgürlüğünüz çıkacak? Veyahut da tekil olarak düşün. Çok üzüldüm. Çarşafın ne anlama geldiğini bilmeyen ya da mahalle baskısıyla takıyorsanız da çıkarın kardeşim. Bak buradan ben başını örtenlere de diyorum. Tesettürlülere demiyorum. Hani sırf saçınızı örtüyorsunuz. Mahalle baskısıyla takıyorsanız açın daha iyi ya. Zaten açıksınız. Ben sizden bugün bir yere gittim. İnanın ben çok daha kapalıydım. Bunu söyledim bir de kızıyorlar. Şöyle açık bir türban, daracık pantolon, üzerinde bir... Bu ne? Açılın abi, açılın yani. Açıksınız zaten.
Bunu söyledim mi de sana ne diyorlar? Ben zaten öyle yapsam yapardım da yapmam. Bir şey yaptın mı tam yapman lazım. Heh, çarşaflı kızlarımız da çıkmışlar. İnşallah, İnşallah, hayır. Nankörlük yapmayın be. Beğenmeyebilirsiniz. Nankör olmayın be. Bugün o mikrofonu onu da rahatça söylüyorsam yine Tayyip Erdoğan'ın sayesindedir. Ben ki eleştirdiğim için ne İsa'ya ne Musa'ya var ya, yani eleştiriyorum ya, görüyorsun az önce eleştirdim. Eleştiriyorum. Eleştirdiğim taraflar ama bazı taraflar kusura bakmayın ya, insanın nankör olması lazım ya. O iki tane çarşaflı kızımız bütün çarşaf giyen bayanlarımızı ya da onların eşlerini temsil etmiyor. Önce bunu bir anlayın. Gerçekten çarşafı giyen, gerçekten neler yaşandığını bilen, gerçekten birazcık okuyan bilen öyle konuşmaz. Bizim diğer çarşaflı kardeşlerimizle lütfen aynı kefeye koymayın. O algıyı niye yapıyorlar? Bütün çarşaflılar böyle düşünüyor. Bütün sarık cübbeliler böyle düşünüyor. Hayır, hepsi öyle düşünmüyor. Bunlar şuursuzca konuşuyorlar. Verme oyunu ya, sevme de, şu an sevmiyor olabilirsin ama nankörlük yapma. Şu an konuşmam bile Recep Tayyip Erdoğan'ın kıyafet özgürlüğüyle alakalı. Ayasofya'yı açtı ya. Onda mı bir anlamı yok? Onda mı bir anlamı yok? İnsan üzülüyor. Bizler şu halimizle mücadele verirken sizler o halinizle nankörlük yapıyorsunuz. Ben her zaman gerçek manada tesettürün savunucusu oldum ve olacağım. Vazgeçmem. Bu benim duruşum. Ama nankörlüğe de susamam ya. Eleştir, ben eleştiriyorum. Bak tarzdan mı farzdan mı kapalılık diyorum. Eleştiriyorum. Bir sürü şeyi eleştiriyorum ya ülkede. Yazıyorum da direkt. Ya kendi AK Parti milletvekillerine Twitter'da direkt yazıyorum, isim veriyorum ya. Eleştiriyorum. Ama yok. O iyileştirmek için yapılan bir şeydir. Ama gel bu konuda bana diyorum ya, oturup tartışalım başka konularda ama şu konuda şu nankörlüğü vicdanım kaldırmadı, iki yorum yapayım dedim. Ama dediğim gibi bütün çarşaflı kardeşlerimizi sakallı cübbelileri bağlamıyor. Ama o iki çarşaflı kız ya zır cahil ya nankör. Olmaz. Ya hiç nerede yaşıyorsunuz siz? Bir Google'a girin bakın ya. Hiç mi anam baba nerede yaşıyorsunuz merak ediyorum.
Ha zannediyorsunuz hep böyle olacak. Öyle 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 olacak. Aha. Neyse efendim, Allah vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı, ezanımızı korusun. Herkes şuurlu davransın. Dediğim gibi en baş eleştirenlerden benim ama nankör de değilim. Nankör olmayın. Eleştiren olun.